Merhaba sevgili çocuklar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere eğlenceli yirmi üç Nisan süsleri yapmayı öğreteceğim. Hazırsanız başlayalım. Evet, yirmi üç Nisan süslerimiz için ihtiyacımız olan malzemeler makas, yapıştırıcı ve kağıt. Tabii ki her zaman olduğu gibi makas ve yapıştırıcıyı ailenizin gözetiminde kullanıyorsunuz. Tüm videolarda olduğu gibi ailenizle birlikte izliyorsunuz. Evet, çocuklar hemen geçelim. Fakat şunu belirteyim, ben renkli kağıt kullanacağım. Siz bunu normal kağıtla da yapabilirsiniz. Hatta normal kağıtla daha güzel oluyor. Normal kağıdın her birazdan göstereceğim her bir dikdörtgeni farklı renge boyarsanız muhteşem oluyor. Hatta beyaz kağıdı boyayarak siz renklendirirseniz çok daha güzel oluyor. Evet, A dört kağıdımızın yani dikdörtgenimizin uzun kenarını ortadan ikiye katlıyoruz öncelikle. Evet, ilk katlamamızı yaptık. Evet, ikiye katladıktan sonra tekrar ikiye katlıyoruz. İkinci katlamamızı da yapmış olduk. Evet, üçüncü katlamamı da yapıyorum aynı şekilde tekrar ikiye katlayarak. Evet, dördüncü katlamamı da yapıyorum aynı şekilde. Ve kağıdımız şöyle bir şekil alıyor. Şimdi açacağım tekrardan kağıdımızı. Şimdi kağıdımızı bu katladığımız ve izi kalan yerlerden kesmeye başlayacağım. Evet. Bu şekilde parçalar oluşacak. Evet, bu şekilde bir sürü parça elde edebilirsiniz. Ben hemen göstereyim nasıl bir şekil elde edeceğimizi. Şöyle bir yirmi üç Nisan süsü yapacağız. Bunun çok daha uzunluğu da yapabilirsiniz. İstediğiniz boyutta yapabilirsiniz siz. Evet. Bu kestiğimiz parçaları yapışkan yardımıyla bir tarafına sürüyoruz. İlk yaptığımızda bunu direkt birleştiriyoruz. Fakat buna takacağımız her bir parçayı artık şu şekilde yapacağız. Böyle yapıştırıcıyı dökeceğiz.
Ve süsümüzün, süsümüzün içinde yapıştıracağız. Yani şu şekilde. Böyle takacağız. Bu şekilde halkalar oluşacak. Tabii ben daha önce yaptığıma takayım. Gitgide büyüsün halkamız. Evet, böyle istediğiniz gibi takıp çıkartabilirsiniz. Halkamızı ne kadar rengarenk yaparsanız o kadar güzel oluyor. Siz bu dikdörtgenlerin hepsini farklı renge boyarsınız beyaz kağıt kullanırsanız. Ya da benim gibi renkli kağıtta kullanabilirsiniz. Nasıl yapmak isterseniz o şekilde yapabilirsiniz çocuklar. Her türlü güzel oluyor. Bunu kapıya astığımızda güzel bir görüntü oluşmuş oluyor bence. Ya da herhangi bir yere. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim çocuklar. Umarım siz de yirmi üç Nisan günü güzel bir süsleme yaparsınız. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.